Amerikan on yıllık hazine getirilerinin bir yetmiş seviyesinin altına düşmesiyle birlikte geçen haftaki hazine satışından sonra endekslerde rahatlama görüldü. Politika yapıcıların güven verici yorumlarına rağmen daha güçlü bir ekonomik iyileşmenin enflasyonu artırabileceğine dair endişeler artmaya devam ederken, aşılamalar sonucunda beklenenden daha hızlı büyümenin kurumsal kârları artıracağına inanılması endeksleri destekliyor. Dün otuz günlük ortalama hacmin altında işlem gören Amerikan endekslerinde pozitif seyir hakimdi. Dow Jones endeksi yüzde sıfır nokta üç, S and P beş yüz endeksi yüzde sıfır nokta yedi ve Nasdaq yüzde bir nokta iki oranında değerlenerek günü sonlandırdılar. Dow Jones endeksinde en iyi performansı sergileyen sektör yüzde bir nokta sekiz oranında değerlenen I T olurken temel tüketici ürünleri yüzde bir değerlenerek dikkat çekti. Finans ve enerji sektörleri ise sırasıyla yüzde bir nokta beş ve yüzde sıfır nokta sekiz düşerek en çok değer kaybedenler oldular. S and P beş yüz endeksinde ise yüzde bir nokta dokuz oranında değerlenen I T en çok primlenen sektör olurken, finans ve enerji sırasıyla yüzde bir nokta üç ve yüzde bir değer kaybederek en çok düşüş yaşayan sektörler oldular. İngiltere hükümetinin Covid on dokuz vakalarının bu yaz seyahati kısıtlayabileceği konusunda yaptığı uyarılar ve Sosyal Bakım Bakanı Helen Whately'nin yeni Covid on dokuz varyantları ve kısıtlamaları nedeniyle insanlardan henüz yaz tatilleri için rezervasyon yapmamalarını istemesinin ardından havacılık hisseleri sert düşüşler yaşadı. İngiliz aşı üreticisi AstraZeneca'nın Amerika tarafında yürütülen deney sonuçlarının güvenli ve etkin olarak duyurulmasına karşın Avrupa endeksleri karışık seyretti. Euro Stoxx elli endeksi yatay negatif olarak günü sonlandırırken F T S E yüz ve DAX endeksleri yüzde sıfır nokta yirmi beş oranında değerlendi. F T S E yüz endeksinde sağlık sektörü yüzde iki oranında değerlenerek en iyi performansı sergilerken gayrimenkul ve ham madde sektörleri sırasıyla yüzde bir ve yüzde sıfır nokta yedi civarı değer kaybederek endeksin en kötü performans sergileyenleri oldular. Ekonomik takvimin zayıf olduğu günde Avrupa tarafında önemli bir veri açıklanmazken Amerika tarafında Şubat ayı ikinci el ev satışları verisi beklenti olan altı nokta kırk dokuz milyonun altında altı nokta yirmi iki milyon olarak açıklandı. Bugün piyasalar İngiltere Şubat ayı işsizlik verisini, Amerika Şubat ayı yeni konut satışlarını ve dördüncü çeyrek cari hesapları takip edecek. Dün dolar, Kanada doları ve sterlin dışında tüm G on para birimleri karşısında değer kaybetti. Güne doksan iki sıfır yedi seviyesinden başlayan dolar endeksi gün içinde en yüksek doksan iki yüz elli dört seviyesini gördü ve Amerikan on yıllık tahvillerin getirilerindeki gerileme ile beraber değer kaybederek doksan bir yetmiş sekiz seviyesinde kapattı. Güne bir on sekiz yetmiş dokuz seviyesinden başlayan euro dolar paritesinde ise Londra açılışıyla beraber alımlar hızlandı. Gün içinde en yüksek bir on dokuz kırk yedi seviyesini gören parite günü bir on dokuz otuz altı seviyesinden yüzde sıfır nokta yirmi yedi değer kazanarak sonlandırdı. Sterlin dolar paritesi ise bir otuz sekiz on sekiz ila bir otuz sekiz yetmiş yedi bandında hareket etti ve günü yüzde sıfır nokta sıfır sekiz değer kaybederek bir üç yüz seksen altı seviyesinden sonlandırdı. Dün Amerikan ve Avrupa tahvillerinde alımlar hakimdi. Amerikan on yıllık kıymetin getirisi dört baz puan düşerek yüzde bir nokta altmış sekiz seviyesinden işlem görürken, Almanya ve İtalya on yıllık Kıymetlerinin getirileri yaklaşık iki baz puan düşerek sırasıyla eksi yüzde sıfır nokta otuz bir ve yüzde sıfır nokta altmış dört seviyesinden işlem gördü. Cuma kapanışa göre yüz otuz beş baz puan genişleyerek dört yüz yetmiş seviyelerinden açılış yapan beş yıllık ülke risk primi kapanışa doğru dört yüz kırk seviyelerinde işlem gördü. Getiri eğrisi genelinde yüz ila yüz elli baz puan civarında genişleme olurken satışlar yabancı pozisyonlarının yoğun olduğu kısa ve orta vadede daha fazla oldu. beş yıllık ve on yıllık kıymetler sırasıyla yüzde altı nokta yirmi beş ve yüzde yedi nokta sıfır iki seviyelerinden işlem görürken uzun vade kıymet yüzde yedi nokta otuz dokuz getiri seviyesinden günü sonlandırdı. Şirket ve banka kıymetlerinde de benzer şekilde sert satışlar hakimdi. Hem senior hem de sermaye benzeri kıymetlerde getiriler yüz elli ila iki yüz baz puan civarında genişlerken uzun vade sermaye benzeri kıymetlerde de altı ila sekiz dolar civarında kayıplar gerçekleşti. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.